Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Plants vs Zombies oynayacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Şimdi bonus game istemiyorum. Ya bir dur ya. Aa, bunu yes diyorum. Next. Continue diyorum. Adventure. Acı biberi alacağız. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi adam konuştu. Bu bölüme geldim ben. Allah. Welcome. Buraya. Vay, bunlar küçük. Minik zombi bunlar. Minik. Siz bir patlayın bakayım şu alanda. Buraya da koyalım. Bir tane. Buraya koydum. Buraya da koyalım. Sudan şimdilik gelmiyorlar. Koydum. Aa, bu çok hızlı geliyor. Patata koyalım önüne. Patata diyorum, ceviz. Ceviz koydum onun önüne. Öldü. Pat. Patladı. Hop, buraya da koydum. Çok seri geliyorlar. Pat. Patladı. Pat. Patladı. Pat. Patladı. Pat. Patladı. Pat. Buraya koydum patates. Ceviz. Bunu buraya koydum. Durun bir dakika. Birazdan gelin. Sonra gelin sonra. Ya bir durun. Sonra gelin bir tık sonra. Brains. Patladılar. Brain derken patladılar. Patata koydum. Aa, suyun altından geliyorlar. Aa, Pat. Sudakileri patlatmaya çalış.
Oy. Bakın şimdi geliyorlar ya. Buraya. Pat. Patladı. Pat. Patladı. Pat. Patladı. Pat. Patladı. Bak şimdi onlar başlarına gelecekleri bilmiyorlar. Şimdi gidecekler, bu sıra komple gidecek. Ya zombiler çok geliyormuş. Ne yapalım? Vut vut, her yere bir şey koyalım o zaman. Aa, kafası koptu. Buraya da bir tane koyalım. Buraya da bundan koyalım. Buraya da bundan koyalım. Buraya bundan koyalım. Bundan koyalım. Buraya bundan, buraya bundan koyalım. Her şeyi koydum. Continue. Şimdi arkadaşlar ben hile açtım. Hileyle oynuyorum yani. Bunu alalım. Bunu al. Bunu da al. Sonra ben bir de ne satın almıştım? Daha demin bir şey satın almıştım ben dükkandan. O neden yok? Param başa gitti ya. Ay ay. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Arkadaşlar bakın şimdi. Bunu koydum. Biner biner veriyor bana. Hıp hıp. 1700 oldu. Her aldığım güneşte biner biner veriyor. Üçlü atıyor benim bunlar. Hadi bakalım. Pat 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 pat. Birazdan burası savaş alanına dönecek. Şimdi böyle normal sakin gidiyor ama birazdan pat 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 pat. Hızlı hızlı gidecek. Fışki. Fışki.
Bu tarafa koruyan hiç yok. O zaman bir tane koyalım. Po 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 diye ateş ediyor böyle. Suya da koyacağız. Artık sudan da gelmeye başlayacakları için suya da koyuyorum. Sudakiler şu an boş boş duruyor. Hoppa hop hoppa hop. Koyalım bunu. Bunu da koyalım. Oh oh, çekilin yoldan, başı battan geliyor. Bak. Koydum bunu. Evet, çok güzel yeniyoruz. Bunu da koyalım. Sadece iki şey kullanarak aldım. Bu oyunu sadece 3 bitki kullanarak bitirebilirsiniz. Biri bu benim koyduğum, biri bu, biri de bu. Bu kadar yeter. Üçüncü sırayı koyalım mı? Üçüncü sırayı buralara koyalım. Neyse, buralara da koyarız. Bunu koyalım. Bunu koyalım. <gasps> O ne? Yeni bir zombi. Aman! Nasıl geliyorsunuz siz öyle? Allah, patladı. Patladı. Daha suya giremeden öldürdünüz ya. Daha suya girememişti. Bakın. Dediğim buydu. Fıtı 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 fıtı. Hızlı hızlı gidiyor. Ya gene mi siz? Neden geliyorsunuz? Ölüyorsunuz. Neden geliyorsunuz? Ölüyorsunuz. Neden geliyorsunuz? Bak, acı biberin tadına bakınız. Bakınız. Acı biberin tadına bakınız. Bakınız. Gördünüz mü?
Acı biber pat yapıyor. Aa, boşluk patladı ya. Oo. Çok fazla geliyorlar ama yeniyoruz. Bu bitki olmasa çok zordu. Ama bu bitki güçlü bir bitki. Allah! Nereden çıktınız siz? Allahu Ekber. Ne yapıyor bunlar ya? Patlayacaklar, hiç haberleri yok. Bak bu uçtu uzaya. Aha geldi bitkimiz. Bitki midir artık nedir? Ne denirse artık. Sıradaki bitkimiz bu ateşli olan. Ateşli olanmış. Bunu, dikeni, bunu, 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 bunu. Bunları al. Bunları, hatta şunları çıkar. Bunu al. Tamam. Yes. Ay çiçeği olmadan da olur. Ay. The game. Tamam. Oyuna döndük. Şimdi. Bitti. Bitti, buraya koydum. Şuraya koyduğumda bitti. Buraya da koydum. Zombiler saldırıya geliyor. Gelsinler. Ön tarafa biraz diken döşeyelim. Bassınlar dikenleri. Canları acısın. Şuralara. Buralara zaten gelemiyorlar ki. Şuralara döşeyelim. Buralara gelebiliyor bazen. Gelebiliyorlar. Al bak diken. Bu hizaya koyalım tam. Tam o hizaya koyacağım. Bu hiza yani. Buna da koyalım. Buna da koyalım. Aha bak. Geliyor. Bakalım dikene basınca ne olacak? Allah. Diken vıp vıp yapıyor. Ama hiçbir şey olmuyor.
Buraya bundan da koyalım bir tane. Buraya bundan fazla, buraya bundan koydum. Vay, bir dakika. Şunu unuttuk. Buraya bir yaprak. Buraya bir bundan. Aa, buraya koyamıyoruz. Tamam, o zaman boş duran bir yaprak. Onları durdurmak için. What this? What this? Buraya da what this koydum. Şimdi dikene basınca ah yapacak. I, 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 I. Ayakları açıyor dikenden geçerken. Şu arkadakileri silsek, sadece dikenle idare etmeye çalışsak. Aha. Diken bayağı hasar veriyor. Muş. Dikenleri döşüyorum. Tamam. Şimdi bunları koyalım. Bir sıra bundan artı dikenler. O yeter bize. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.